Ben bu ultiye geri dönerim.
Hadi biraz hareket.
Ah! Ha. <laughs> Ne? Lan oğlum ben ultide değildim ki.
Yerleştirildi.
Böyle şey mi var? Selamlar hepinize, ben CombatRy. Yeni bir Valorant videosuyla daha ve Demirden Radyanta serisiyle karşınızdayım. Hepiniz hoş geldiniz. En son bildiğiniz üzere Diamond üçte hesap. Diamond üçte şu anda maça gireceğiz ama girmeden önce hesabın e, bir nickini değiştireceğiz. Riot I D. Evet, yeni Riot I D. Ne yapalım? Hemen barkod yapmak istiyorum. Evet. Benim nickim barkod olsun. Nasıl kullanamıyor ya? Ben bunu istiyorum. Neden? Ha, böyle olsun. Neden? sıfır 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 bir iki üç. Neden? I L I L I L I L I L I L I L I L I. Lan nasıl? İmkanı yok ya. Arkadaşlar nickimin ne olduğunu ben de bilmiyorum. Haberiniz olsun. Oyundan çık gir yaptım. Zaten Q'dayım. I L L L bir iki üç şeklinde artık ne varsa ne yoksa böyle devam. Match fa... Aa, ama Icebox'ta oh. Icebox'ta gelmesin ya. Oo, oo, oo. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Insta pick'lere bak sen. Hadi ben de yapıyorum. Alın lan.
Yaslan arkana. Bu iş bende.
Böyle takıma. Şimdi arkadaşlar instaloklar geldi. Biz de instalok attık. Harita Icebox. Bir de neden benim takımımda böyle Diamond'lar, Immortal birler yok da Immortal üçler, ikiler falan var böyle, bir tek Diamond benim. Oğlum ben daha Immortal olmadım ki. Bu maçtan sonra da Immortal olmamız bir tık daha zorlaşacak arkadaşlar.
O aletleri ateşinden uzak tut ha.
Hepiniz değişik bir videoya daha hoş geldiniz.
Ellerin yanmasın sonra.
Karşıda Radiant var. Bak ben Diamond üçüm, karşıda Radiant var. Takım yabancı. Herkes instalock, instapick. Yandık ha. Evet, koşup koşup sadece adam vurmayı deneyeceğimiz oyuna hoş geldiniz. Nerede gördün düşmanı? Al. Düşmana yanıcı attım.
Drone gönderiliyor.
Düşman öldü. Bizim adam bir tık agresif çıktı ya arkadaşlar. Linkledim bu arada onu. Ya kaseye bak!
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor oğlum bu?
Herkes öne döndü birden. Acaba neden?
Yük kalmadı.
Bela attı adam, şaka gibi. Adam yüz pingle yüz pingle bela attı. Map'i bayağı iyi biliyor galiba.
Yük kalmadı.
Ha, adam var lan. Ne yapıyor oğlum o adam? Ne yapıyordu o?
Görüş kısıtlanıyor.
Çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Çok değişik.
Düşman görüldü. Orada.
Düşman gördün. Vur.
Çanta yolda.
Ben öldüm. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Nereden gidiyoruz? Hemen izleyelim. Ben bir Diamond üç olarak takıma ayak uydurmak zorundayım.
Ne görecekler?
Sana ayak uyduracağım. Arkandan geliyorum ben senin. Sana... Hiç kimse de konuşmuyor ha. Muhabbete baksanıza. Acayip sarmıyor mu? O flash öyle atılmaz aslanım. Nereden attı lan? O buradan attı galiba.
Öldün çek.
Evet. İyi olan Phoenix kazanır derler arkadaşlar. Bilir misiniz?
Yok bir şey.
Nereye gitsek lan? Ben de şu an çok arada kaldım biliyor musun?
Gözlerini kapatalım.
Bir mid bir B diyor. Hile mi lan bu adam?
Dolduruyorum.
Gel A'ya gel. A boşmuş gel.
Bir düşman kaldı.
Gel gel. Adam vurarak geliyor bir de. Last B diyor. Adama bak. Report Brimstone T'ye. Ne kadar değişik bir oyuna düştüm ben şu an. Ben bu adamın yerinde olsaydım nereden gelirdim biliyor musunuz? Ben de bilmiyorum. O yüzden böyle cross koyalım, ne yapalım. Dürbünümüzü açalım. Tam bir takım oyuncusuyum. Adamın üstüne asla pushlamıyorum gördüğünüz gibi. Adam burada.
Sakin ol canım.
Şu ejderhayı da bir alayım.
Herkesten kahraman ol.
Ejderhayı. Ama bizim takımda hile var galiba arkadaşlar. Adam yer mer söylüyor alttan. Hey Jet. Jet. Duyuyor mu lan bu bizi?
Teçhizat lazım.
Why you cheating? Üstüne gidelim biraz adamın. <laughs> Bak bakmıyor ben. Aa, unuttum lan. Ateş etmese anlamayacağım ha.
Güldük eğlendik.
Aha.
Ölme vakti.
Senin gülüp eğlenmen var da benim yok mu? Var da burada basmam ki ben bunu. Ben burada basarsam ölürüm.
Dolduruyorum.
Bizim hileci zaten vuruyor.
Bir düşman kaldı.
Bence arkamızdan geliyor. Bak şuradan ben heal alırken hop bir beklenmedik bir flash. Adam orada değilmiş ki. Kendi kendimize flash atıyoruz.
Üşendim ya. Harbi oradan oraya gitmeye üşendim. dört sıfır.
Yük kalmadı.
Bizde bir hileci var arkadaşlar. Takımda hileci var galiba. Bu adamın ben hile olduğunu düşünmeye başladım.
Şurası.
Ya da koşup koşup gerçekten vurmaya gelen bir oyuncu yani. Bilmiyorum. Bana niye bombayı veriyorsun? Bak bak ben de duelistim ya. Duelist bomba taşımaz diye bir bu arada kural da yok. Böyle dediğime bakmayın. Şu an bu oyuna özel. Ne yapacağımız belli değil. Kim? Oha. A W P var. Nereden attı lan onu? Aa, tepeden atıyor adam. Oğlum adamın ne iş... Ne işi var adamın burada? Evet, Better Phoenix wins arkadaşlar. İki Phoenix de kör.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bombayı kimse almıyor ya. Ben bombayı yine de Raze'e vereceğim. <laughs> Solaya veriyor. Kime verdi? Aa, yine Raze'e geri döndü bomba. Ay. Neler oluyor bu maçta? Biri bana orbu alsa. Bizim adam bana ulti atıyor. Neden atıyor ben de bilmiyor. Flash'ımı attım ben oraya. Körümü attım ben buraya. Oyuncuyu vurdum ben burada. Adamın biri daha burada.
Düşman kaldı.
Neler oluyor bu maçta? Biri bana A W P alsa. Aa! What the fuck man? What was that man? How is that possible? Vurdum ki ben o adama. Ben o adamı vurdum. Bu bak, izlemem lazım benim şu anda bunu tekrarını.
Teçhizat lazım.
Sova, Sova drop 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 drop. Sova. Man. Drop man. Thanks man. Neler oluyor bu maçta? Kimse bilmiyor neler olduğunu.
Hadi biraz hareket.
Oğlum, ne kadar kötü bir takım bu böyle ya. Adam, adamın durduğu spota baksanıza.
Hedef yerde.
Lan tüh be, dönüştüm. Dönüşmesem o bana cross koyuyordur ha şu an bir yerden. Off angle off angle bakıyordur o deli şimdi bir yerden. Ben bu haritaya o kadar hakim değilim arkadaşlar. O yüzden uzaya muzaya mole atıyorum. Bakmayın böyle hareketler yaptığıma. Cehennem geldi. Bombayı kurdu adam ve öldü. Nasıl ölmez oğlum o adam ya? Niye ölmedi acaba? Bu adam buraya gelmiş. Bakın şimdi. Bu hareket herkes yapmaz.
Bir düşman kaldı.
Hareketi yapamadık. Neler oluyor bu maçta? Arkadaşlar size bir yılan gaming göstereyim mi? Bakın şimdi tıs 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 tıs. Hemen bir yılan gaming yapıyoruz burada arkadaşlar. Buraya bir geçiyoruz.
Arkandayım.
Arkandayım ha. Hadi yine iyisin bak. <laughs>
Şok oku. Görüş sağlıyorum.
Nereye attın oğlum o oku sen? Şu an ben bu rakibi arkalamalı mıyım, arkalamamalı mıyım? Onun arasında gitgeller yaşıyorum. Ama gitgellerim sonucu arkalamalıyım seçeneğini tercih ediyorum. Koşma, koşma arkamdan. Koşma bak, ben ben çok sakin buraya. Buraya kadar geldim ben, tamam mı? Bak sakin bir şekilde. Sen benim arkamdan koşamazsın, anlıyor musun?
Spike burada.
Tamam, Spike orada, anladık. Benim flash'ım var iki tane hem de. Ah! Ah!
Görüldüler.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum. Rezillik. Şok oku.
Şunu da alayım da var gider ayak. Lazım olur. Şunu şöyle at. Oradan benim can aldığımı zanneder. Şimdi pikler oraya bak. Spike.
Hop. Sen nereye?
Spike nerede? Spike nerede? Spike nerede? Aha! İpe oradan atlanıyor muymuş? Ben atlayamıyorum. Kenara çekilin de hocanız göstersin. Phoenix'in ultisi var, benim de ultim var. Hadi bakalım, iyi olan Phoenix kazansın. Adamlar eko mu lan?
Düşman görüldü.
Oğlum adamlar nasıl eko ki? Ya da neden eko? Eko kalmayın.
Ne görecekler?
Benim ultim var daha.
Gözlerini kapatalım.
Oha, Spike base'de.
Düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Bak bak bekledi. Adam görünmez spotta bekliyor resmen. Olaya bakar mısın? Ulti basacaktım ben bu el ya ama. Arkadaşlar yani sıfırdan Radyant'a serimizin bu bölümünde free win aldık.
Teçhizat lazım.
Takımımızda bir adet çıtır var. Çıtır, çıtır. Çıtır mı artık bilmiyorum ne. Normal mi? Adam normal de olabilir tabii. Böyle dediğime bakmayın. Yani ben bu kadar sessiz, bu kadar böyle deathmatch havasında bir oyun görmedim. Açık söyleyeyim. İlk defa burada rastlıyorum.
Hadi.
Ne diyeyim? Oğlum ulti basacaksan buradan basayım lan, dur. Hiç gelen yok ki. A galiba oyun. Ben gidiyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Geliyor. Kaçın bence.
Eyvah. Ben bu ultiye geri dönerim.
Hadi biraz hareket. Görüş sağlıyorum.
Uçma. Öldün tek.
Ah! Ha. <laughs> Ne? Lan oğlum ben ultide değildim ki.
Yerleştirildi.
Böyle şey mi var? Adam beni arıyor ha, fark ettiniz mi?
Sen ne yaptın?
Sen ne yaptın ya? Sen sen ne yaptın ya sen?
Ayakta kalan son oyun.
Oh, <laughs> kafam. <laughs> Çok kötü oynadım.
Bir düşman kaldı.
Bu arada video hoşunuza gittiyse beğeninizi alırım. Şu anda like butonuna tıklarsanız teşekkür ederim.
Arkandayım.
Ama hoşunuza gittiyse, hoşunuza gitmediyse tıklamayın. Dislike'a da tıklamayın. Şimdi bakın arkadaşlar.
Güldük eğlendik.
Bu hareketin adı
Ölme vakti.
yok. Bana mermisi olmayan silah atmış adam.
Mefta.
Mermisi olmayan silah atılıyor mu lan? Bu silah niye mermisi yok?
Spike yerleştirildi.
Alalım mı böyle? Alalım mı böyle?
Bir düşman kaldı.
Shift'e gideceğim full. Bomba nerede oğlum?
Hop yukarı.
Çöz lan çöz. Şaka. <laughs>
Savunucular kazandı.
Arkadaşlar bu bölümümüzün de sonuna gelelim.
Daha yeni ısınıyordum.
Yani çok değişik bir bölüm oldu. Bakalım rank atlamış mıyız? Ben böyle değişik bir bölüm görmedim. Gerçekten hani ben de anlamadım. Oyundan hiçbir şey ben anlamadım. Siz de videodan anlamamışsınızdır. Belki de anlamışsınızdır. Üçlük. Güzel. O zaman bir bölüm sonra Immortal oluyoruz. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.